27 yıl belediye çalıştım. 2023'te emekli oldum. Hanımla beraber bizim köyde bir ekin yapma sevdamız var, çiftçilik. Köye gittik, yaklaşık 9-10 dönüm bir alan ektik. Çeşitli sebzeler ve nohut, fasulye ektik ama dolu yağdı, aşırı bir dolu yağdı. Sebzeler tamamen kırıldı. Ama en büyük sorunum köyde yol sorunum var. Yol yaklaşık bir 100-150 metre bir yolum sıkıntı. Sürekli ben ilgili makamlara gittim. Bu 150 metrenin yapılmasını talep ettim ama maalesef hiçbir şey yapılmadı. Yani çiftçiliğe bir hevesimiz vardı. Tabii selin vurması, dolu vurması aşırı etkiledi. Çok zarara uğradık. Ama bizim en büyük sıkıntımız 3 yıldır yol sorunu yaşıyoruz. İlgili birimlere her zaman gittim ama bir 100-150 metre olarak bir yolum dik olduğundan dolayı araba çıkmıyor. Sürekli söyledim, direttim ama hiçbir yardım alamadım. Ve halen direniyorum. Yani bu yol hakkında ilgili makamlardan, Sayın Valimizden destek istiyorum. Dere yolu tamamen kazmış götürmüş. Yol kalmamış.